Merhabalar tekrardan. E, bu videomda da sizlere Excel'de e, tarih ve saat girişinin e, önemli trik noktalarından bahsetmek istedim. E, benim Excel'im İngilizce, e, onu unutmayalım lütfen e, kursu anlamaya çalışırken. Şimdi örnek olarak, örnek olarak size verecek olursam sıfır iki dedim veya on dedim. E, yedinin üzerindeki slash işaretini kullandım. sıfır altı dedim. doksan iki yazdım. Gördüğünüz gibi ben slash olarak belirtmeme rağmen o kendisini otomatik olarak noktaya çevirdi. Veya bunu bu şekilde de yazabilirdim veri girişi olarak. on dedim, altı dedim, doksan iki dedim. Sadece ben ne yazdım? on nokta altı nokta doksan iki yazdım. O yine on sıfır altı bin dokuz yüz doksan iki olarak belirtti. Ee, veya nasıl belirtebiliriz? Ee, farklı bir şey olarak. Mesela on nokta dedim. June, Haziran demek istiyorum aslında. altıncı ay demek istiyorum. Ve yine doksan iki dedim. Ben June olarak belirttiğim için, e, yazarken veri girişini o şekilde belirttiğim için o da bana e, ayı e, rak- rakamsal değerine harfsel olarak belirtti. Yani ben girişi nasıl yapıyorsam o da aslında bana o şekilde belirtir. İlle bin dokuz yüz doksan iki olarak yazmama gerek yok. Ancak iki binli yıllar için, yani ben on yazdığımda iki bin onu ele alır. Ben otuz yazdığımda bin dokuz yüz otuza gider aslında. Burada kafa karışıklığı yaşaman, yaşanmaması adına benim tavsiyem ee, iki binli yılları ele aldığınızda iki bin olarak belirtmeniz. Ha, burada otuzdan öncesine, yani bin dokuz yüz otuzdan öncesine gidemediği için Excel ben burada on yazdığımda iki bin on olarak belirtti. Ben burada otuz yazdığım için, yani ben burada yirmi dokuz da yazsam o bana iki bin yirmi dokuz olarak gösterecek. Ama otuz bir yazsam bin dokuz yüz otuz bir olarak gösterecek. İlk olarak bin dokuz yüzleri ele aldı. Ondan sonra iki binleri göstermeye başladı. Ancak dediğim gibi bin dokuz yüz otuzdan öncesi Excel'de tanımlı olmadığı için yirmi dokuz falan belirttiğimde iki bin yirmi dokuz olarak algılamaktadır. Yani çok önemli bir bilgi değil. Siz dediğim gibi kafa karışıklığına hiç gerek yok. bin dokuz yüz doksan iki veya iki bin yirmi dokuz olarak net bir şekilde belirtirseniz zaten böyle bir sıkıntınız olmaz. Tarih kavramını geçtim. Zaman kavramına, e, saat kavramına gelince Saati düz on yedi yirmi üç olarak yazarsam bakın yukarıda gördüğünüz gibi salise, saniyeye kadar bana aslında e, belirtiyor. Ama ben saati on yedi nokta yirmi üç olarak belirtirsem onu saat olarak algılamıyor. Saat olarak algılaması için Excel'in iki nokta olarak belirtmeniz gerekiyor. Bu önemli bir bilgi. Ee, saat kavramını algılatabilmek için mutlaka iki nokta kullanılması gerekiyor. Diğer türlü saat algılaması yok Excel'in. Veya şöyle de yazabilirim. Ee, beş buçuk yazarım ama pardon, nokta koydum çünkü. Sadece A koydum önüne. A M olarak algıladı. Yani e, burada da gördüğünüz gibi sıfır beş otuz olarak algıladı. Mesela ben P koyarsam P M olarak algılar. İkisi arasındaki farkı formül çubuğunda net bir şekilde göreceksiniz. A M olanlar, e, A M olan beş otuz yani sabaha karşı beşten bahsediyor. E, P M olanlar pre-morning, e, afternoon yani e, akşamüstü beş buçuğu algılıyor. Tabii hani e, Kıbrıs'ta ve Türkiye'de e, yirmi dört saatlik bir zaman kavramımız olduğu için biz öğleden sonra beş buçuğu zaten on yedi otuz olarak gösteriyoruz. Ancak gelen veriler size nereden geldi? Amerika'dan, İngiltere'den, e, Fransa'dan, e, Avrupa'dan veya herhangi bir yerden geldiğinde e, bu şekilde ayrımlar olabilir. Hani fikriniz olsun diye söylemek istedim. Ayrıca diğer bir önceki konuya denk gelecek olursak burada da otomatik doldur şeyi aslında geçerlidir. Bir saat bir saat atıyor. Hepsinde aynı şeyi yapar. Burada da net olarak görebilirsiniz ki sabah on bir buçuk ve gece on bir buçuk olarak algılıyor. Tabi e, öğleden sonra on iki olduğu için artık burası P M'e döndü. Yani ters döndüler. Burası da A M'e döndü. Böyle kısa bir bilgi vermek istedim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.